Gizemli Orman ve Yedi Renkli Kuş. Bir zamanlar, herkesin gizemli orman dediği, sırrını kimsenin çözemediği, kocaman bir orman vardı. Bu orman, dev ağaçları, pırıl pırıl akan dereleri ve kuş cıvıltılarıyla büyüleyici bir yerdi. Ancak köylüler, ormanda efsanevi bir varlığın yaşadığına inanıyor ve içine girmeye korkuyorlardı. Yedi renkli kuş. Bu kuşun tüyleri, gökkuşağının yedi rengine sahipti ve her tüy, sahibine bir dileğini gerçekleştirme gücü verirdi. Ancak bu kuşa ulaşmak, cesaret ve temiz bir kalp gerektiriyordu. Köyde Ela adında küçük bir kız vardı. Ela, diğer çocuklardan farklıydı. Günlerini kitap okuyarak, doğayı keşfederek ve hayvanlarla konuşarak geçirirdi. Köydeki herkes onun hayalperestliğine gülerdi. Ama Ela'nın kalbi sevgiyle doluydu. Bir gün büyükannesi ona yedi renkli kuşun hikayesini anlattı. Ela, büyükannesini dikkatle dinledikten sonra kararlı bir şekilde, "O kuşu bulacağım, büyükanne," dedi. Büyükannesi, Ela'nın gözlerindeki kararlılığı görünce gülümsedi. "Ama unutma," dedi. "Ormana girdiğinde seni büyük sınavlar bekleyecek. Kalbin saf olduğu sürece hepsini aşacaksın." Ela, ertesi sabah erkenden yola koyuldu. Yanına küçük bir sırt çantası, su matarası, biraz yiyecek ve en sevdiği hikaye kitabını aldı. Güneş yeni doğmuştu. Ormanın yeşil yaprakları altın ışıklarla parlıyordu. Ormana adım attığında her şey sakin görünüyordu. Ancak Ela, kısa sürede ormanın sadece güzel bir yer olmadığını anladı. Ağaçların arasında bir ses duydu. "Lütfen yardım et." Ela sese doğru gitti ve kuyruğu bir dala sıkışmış küçük bir sincabı gördü. "Sana yardım edeceğim," dedi Ela ve dikkatlice dalı kaldırdı. Sincap kuyruğunu kurtardıktan sonra, "Bana yardım ettiğin için teşekkür ederim," dedi. "Eğer bir gün yardıma ihtiyacın olursa, beni çağır." Ela, sincaba gülümseyerek teşekkür etti ve yoluna devam etti. Yolculuğu boyunca Ela, birçok başka hayvana da yardım etti. Bir derede mahsur kalan küçük bir kaplumbağayı sırtında taşıyarak karşıya geçirdi. Bir ağacın dallarına sıkışmış bir kuşu kurtardı. Hatta yolunu kaybetmiş bir tilkiye yönünü bulmasına yardım etti. Her yardım edişinde, hayvanlar ona minik armağanlar verdi. Sincap ona bir ceviz, kaplumbağa bir çiçek yaprağı ve tilki parlayan bir taş verdi. Ela bu hediyeleri anlamasa da hepsini özenle çantasına koydu. Ancak yolculuk sadece yardımlarla dolu değildi. Geceleri orman karanlık ve korkutucuydu. Uzaklardan gelen kurt ulumaları Ela'yı ürkütüyordu. Ama yıldızlara bakıp derin bir nefes aldığında, kalbinde bir cesaret hissi beliriyor ve yoluna devam ediyordu. Bir gün Ela, ormanın en derin noktasına ulaştı. Burada, dev bir ağacın gövdesi göğe doğru yükseliyor ve dallarından gökkuşağı gibi parlayan bir ışık süzülüyordu. Ela, ağacın yanına geldiğinde büyük bir kapı gördü. Kapının üzerinde bir yazı vardı. Cesaretle yardım edene, dostça yaklaşana ve kalbi saf olana yol açılır. Ela, bu sözleri okuduğunda yaptıklarını hatırladı ve derin bir nefes aldı. Çantasındaki hediyeleri çıkardı. Sincap'ın cevizi, kaplumbağanın çiçek yaprağı ve tilkinin parlayan taşını kapıya yerleştirdi. Bir anda kapı açıldı ve içeriden sıcak bir ışık yayıldı. Ela, ağacın içinden yukarıya doğru tırmandı. Tepesine ulaştığında, karşısında rengarenk bir ışık huzmesi gördü. Bu ışığın içinden bir kuş çıktı. Yedi renkli kuş. Kuş, Ela'ya bakarak, "Sen buraya kadar gelebilen nadir insanlardansın," dedi. "Ama bir sorun var. Eğer tüylerimi alırsan, dileklerini gerçekleştirebilirsin. Peki, gerçekten ne dilemek istiyorsun?" Ela bir an düşündü. Dünyadaki tüm kitaplara sahip olmayı, her hayvanla konuşabilmeyi veya hiç yorulmamayı dileyebilirdi. Ama sonra, yolculuk boyunca yardım ettiği hayvanları ve onların mutluluğunu hatırladı. "Hiçbir şey dilemek istemiyorum," dedi Ela. "Senin tüylerini almak yerine, seni ve bu güzel ormanı korumak istiyorum." Kuş, Ela'nın bu cevabından çok etkilendi. "Kalbinin saflığı ve iyiliğin, bu ormanı sonsuza dek koruyacak. Artık burası senin de evin," dedi ve kanatlarını çırparak gökyüzüne doğru uçtu. Ela, köyüne döndüğünde, ormanda yaşadığı maceraları anlattı. Ama kimse ona inanmadı. Köylüler, "Bir masal anlatıyorsun," diyerek güldü. Ancak Ela, buna aldırmadı. Çünkü her sabah gökyüzünde beliren gökkuşağı, yedi renkli kuşun ona selam gönderdiğini hatırlatıyordu. Ela, hayatı boyunca iyilik yapmaya, doğayı ve hayvanları korumaya devam etti. Ve onun hikayesi, nesiller boyunca anlatılarak, çocukların kalplerine cesaret ve sevgi tohumları ekti.